Merhaba arkadaşlar, bugün özellikle Buse'nin doğum günü. O yüzden biz de pasta aldık ama arkadaşlar biz Buse'yle dışarıdayken ailesi biraz yemiş. O sıkıntı değil. Canım kızım 9 yaş, mumlar, bir de maytap. Arkadaşlar şimdi biz bunları yakacağız. Ve bekle. Bir dakika, şunu şuraya koyayım. Evet. Yes. Evet, yakabilirsin. Evet. Abi en son maytapı yakarsın. O zaman bu...
Çağıracağın zaman.
Evet. Buse Nur. Dur, dur, yakma, yakma. Şarkı, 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 şarkı. Dur. Telefon nerede? Telefon buradaydı en son.
Dur ben açarım.
Ha, burada, burada, tamam. Abi.
Onu getir.
Şu.
Hemen videoyu durdur.
O zaman Buse'yi çağırıyoruz. Abi açsana şarkı. Dur, şarkı açsın. Buse yaz. Evet. Hazır mısınız? Çağırıyorum. O zaman. 3, 4, 2, reklam var. Yes. Buse nereye gitti ya? Hazır mısın abi?
Ben video.
Tamam olsun, Buse o zamana kadar gelir.
Gelmez, daha çok uzun.
Ya sabır.
Teyze alsın.
Teyze dur az. Gel gel gel.
Yemek var mı aşkım?
Tamam.
Aşkım.
Aydın olmaz belki.
Maydanımız söndü.
Aşkım ne gerek var?
Aha bu geliyor.
Lexi bebeğim.
Buse. O zaman pasta kesimine gidiyoruz. Hafif hafif.
Dur dur dur. Dur dur dur. Kes kes.
Evet. Şunu şu karşıya koyalım. Telefonumuzu buraya. O zaman tabak çıkarmıştık.
Biz tabak çıkartmıştık ama neyse.
Yanlış.
Evet, o zaman.
Ben bir tek keseyim.
Ben Buse kessin.
Tamam, sen kes.
Ben bir tek keseyim.
Buse ben sana işaretleyeyim ha.
Heh, oraya. Ay dur dur, çok ince kesti.
Kessin kessin.
Olmaz.
Hayır.
Çok ince.
Değil.
Heh.
Bu sene ben alayım istersen.
Evet al sen.
Hemen.
Çok ince kesti.
Bir şey olmaz.
İnce mi kesti kalın mı kesti Meryem?
İnce.
Bunu ince mi diyorsun gerçekten?
Hayır, şuradan almadı. Şimdi biz bu sene keselim.
Bunu nasıl ince diyebiliyorsun ki yani anlamadım.
O benim değil. <laughs> Bu benim değil. Bu sene biz kendimize...
Yok ben keserim size.
Tamam.
Ama ya bu benim.
Tamam. Sıkıntı yok benim için.
Buse zaten pasta fazla sevmiyor.
Bu pasta sevmiyor fazla.
Aşkım ben çekimden geldim. Ne oluyor?
Çekil.
Al.
Ya bana biraz bundan verseniz.
Meryem var ya.
Biraz daha. Biraz daha.
Bana daha az geldi.
Aşkım kola getir.
Tamam, bir tane daha al istersen.
Kola getir. Kola koyalım mı? Kola vardı evde.
Ay ben almıyorum.
Taç. Bu sabunun üstünde taç mı vardı?
Neyse. Niye? Tancı ben yiyeceğim.
Al. <laughs>
Ya mal.
Bardak çıkardım, bardak çıkardım ben. Onu satayım, bardak kalmamış. Neyse senin şansını çekeyim, bardak kalmamış.
Arkadaşlar benim doğum günüm olarak yorumlarda iyi ki
Bana da.
Yani bardak var da ben yetişemem gibime geliyor.
doğdun. İyi ki doğdun abla yazın. Ya da Buse yazın.
Her anına neşe dolsun, huzurda sen. Sağlıkla sevgili. Ya bu soru benim de ama neyse. Sorun değil. Sorun bende değil. Aa, benim pastamı almamış. Ay yerim seni. Bu benim pastamdı.
Şimdi bir önümüzden çekelim.
Ver hayatım. Arkadaşlar bugün bu senin doğum günü.
Şey ben bunu neyle yiyeceğim?
Çatal A vermedim.
Ne ara bitirdin Ömer abi?
Abi ben daha pasta vermedim.
Kolayı ver, ben onu teklerim.
Pasta da koyacaksan koy bu arada.
Biz kafeden geldik Meryem.
Tekleme.
Biz Meryem'le dışarıda geziyorduk. Söylemiştir hayal, söylemedim.
Ben çok fazla içmeyeceğim. Zaten gazlı şeyde de içemedim.
Neden?
Biliyorsunuz ki.
9 yaşına girdim arkadaşlar.
Artık Buse'ye abla diyeceğiz.
Ha? Ben? What?
Onun kanalında abone değil.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone... Aa ben 41 abone... Ay 42 abone oldum.
Kim okuldakilere mi abone oldu?
Zümra abone oldu bir tane. Öbürü de bir yerden gelmiş bilmem ama. Arkadaşlar bu arada Meryem hepsi küçük, hepsi birleşik. Meryem Vlog 398, hepsi küçük, hepsi birleşik. Meryem Vlog 398. Bunu tekrar tekrar izleyin ve abone olun. İzlenmiyor da çok fazla senin video.
Hayır, ilk videom 23 görüntüleme almış. Mükemmel başarı arkadaşlar.
Benim 1K almıştı da ben o videoyu sildim.
İki değil miydi?
1. 1'e 2, 1'e 1.
<gasps>
Ne oldu?
Meryem. Bugün seninle şarkı yapalım mı?
Ne şarkısı lan?
YouTube'u paylaş.
Ha.
Aha.
Tamam mı?
Abi şarkı diyor, bildiğin şarkı yapıp YouTube'a paylaşacaksın.
Olabilir.
Yapalım ne olur ne olur.
Sen yap ama.
Bize yer. Kamera arkasında Ömer abi. Gibi gibi.
Neden söyledim mesela? Belki sürpriz olacaktı. Yo arkadaşlar yapmıyoruz bu arada. Ben yani istemiyorum yani.
Tamam yapmıyorum.
Ya ben şarkı yazamıyorum ki. Abi bugün babam beni evde. <laughs>
Buse sana bir hediyem var.
Kanka dur, sana hediyem var.
Kanka sana hediyem var.
Sana hediyem var kankam.
Ne oluyor lan?
Parfümü. Bak ben demesem aklınıza gelecek.
Harbiden kalacaktı bu sonlar orada.
Ne oluyor kanka?
Hediyeniz.
Ben bunu çok istiyordum. Bu parfümü çok istiyordum. Kokusu çok güzel.
Arkadaşlar bu arada Buse'nin bu renk sevdiğini biliyorum.
Ben bu parfümü çok seviyorum.
Böyle bir ruj aldım. Dur lan, vereceğim daha.
Ben bunu çok seviyorum şunu. Ben bunu o kadar istiyorum. Bunu değil. <laughs> Bunu da çok beğendim ama. Onu da istemiyordum ama bunu da çok beğendim. Bunu da istiyordum ama çok beğendim. Bunu çok istiyordum.
Arkadaşlar hemen biraz dol.
Kapat. Güzel duracak.
Arkadaşlar ablamız geldi.
Ablamı ve... Hadi pastanı bitir de şey yapalım. Bir şeyler oynayalım.
Ya. Arkadaşlar bu arada Buse'nin pastasını yemedim.
Bir şey yapalım. Oyun oynayalım.
Şarkı. Şarkı? Ha!
Oyun oynayalım ya. Bugün benim doğum günüm üstüme olması lazım.
Benim kafamda şarkı takıldı. Ha! Bunun rengini gösterecektim.
Ha, onun rengini gösterecektik. Çok güzel onu. Ben de zaten araştırıyorum arkadaşlar. Ben kendime kahve yapıp geliyorum arkadaşlar. Çok kahve içesim geldi.
Bana da yapar mısın canım?
Şunu dökeceğim. Bir şey yapayım mı?
Bana yapar mısın canım?
Tamam. Ver bardağını. Şunu boşaltayım.
Bir yudum alayım.
Dökeyim şunu kahveyi de kahve yap. Soğuk mu istersin?
Soğuk olsun ama pipetli olsun.
Demeyeyim.
<laughs> Ama pipeti ben seçeceğim.
Aşkım ne fark ediyor? Dur lan kahve makinesi nerede? Ha, orada.
Şimdi çok fark ediyor.
Süt ortada. Çık. Kaç tane muz istiyorsun aşkım öyle değil.
Pipet burada değil mi? Ne?
Aşkım kaç tane muz istiyorsun?
Muz mu?
Kaç tane buz dedim. Muz demem. Ben öyle dedim. Ama benim bugün doğum günüm.
Ya. Tamam ben de bunu alayım o zaman. Ay ya, kırmızıyı alıyorum.
Aşkım kaç tane buz istersin?
Buz mu?
Hı hı.
He. Bilmem. 5-6 tane at.
Tamam.
Pipetime bakın.
Ay! Çıkmıyor <laughs> sinir oldum da.
Durun ya, ben biraz daha kahve koyacağım kendim. Kahve değil arkadaşlar. Coca-Cola da abim Coca-Cola istedi. Biraz daha istedi.
Onu koyuyorum. Ne oluyor aşkım? Buzlar düştü ya.
Buzlar düşüyordu arkadaşlar. Bir tık fazla koyduk.
Tamam ben kendime yaptım kahvemi. Biraz siyah oldu aşkım ama öyle daha güzel oluyor aşkım.
Ya çok fazla kahve kattık yanlışlıkla.
Aynen çok kahve kattık. Çok kahve taktık.
Çok fazla kattık hatta. Ben bardağı mı değiştirsek kanka?
Neden?
Kanka çıkıyor bu.
Yok.
Oha bu arada bu pet acayip. Ben doğum günümde bu petlerden birini verir misin?
Veremem.
Bir tek bu var ya. Başka bir şey istemiyorum.
Tamam. Ama ablam izin verir. Şunları ablam al. Ben izin
Onu da verebilirsin, bunu da verebilirsin. Fark etmez.
Çok buzlu olmuş. Değil mi?
Evet. Çok iyi lan gidişi.
Çok buzlu olmuş arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, bir dakika.
Ne oldu lan?
Hemen satayım. Pipeti yıkadım. Benim çemberime takın. Ben bunu istiyorum. Keçili daha tatlı değil mi? Ben keçili. Bana keçili verebilirsin.
Ablam izin verirse veririm.
Bir şey diyeceğim. Keçiliye bakın.
Ablam izin verirse çünkü bunları ablam aldı.
Hangi abla? Gözde.
Gözde ablam. Hemen parfümden sıkmam lazım ya.
Bana sık kız.
Hayır ben <laughs> şaka yaptım. Ama şeyler gelir. Şeyler gelir. Kahvelere. Biz zaten dışarıda soğuk kahve içtik arkadaşlar.
Bu arada vodka sıkayım. Arkadaşlar bir tane Buse'nin arkadaşı yapmış annesi. Pardon annesi.
Ne yani?
Soğuk kahveyi bu arada çok sevmem ama içtim.
Çok güzel çünkü.
Burada arkadaşlar ben hala pasta yiyorum. <laughs>
Buzları gözüküyor zaten arkadaşlar şöyle.
Ama siyahtan gözükmez ki.
Aşkım artık videoyu kapatalım mı? Çünkü işlerimiz var yani.
Ha.
Daha şöyle bir şey. Daha şey.
O zaman kanal bu arada bir dakika.
Bir kanalıma
Benim de kanalıma yani hepsi küçük, hepsi birleşik Meryem Vlog 398.
birleşelim.
Hepsi birleşik, hepsi küçük Meryem Vlog 398.
Tamam anladım.
Hepsi büyük, hepsi küçük, hepsi birleşik Meryem Vlog 398. Tamam, üstüme gelme inşallah.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı yani unutmayın.
Ding dong.
Sizleri çok seviyoruz. Videonun sonuna kadar izlediğiniz sizlere çok teşekkür ediyoruz. O zaman diğer videoda görüşürüz. Kapatıyoruz.